Merhaba gençler. Denemedeki ilk coğrafya sorumuzun çözümüne başlıyoruz. 35. soru ilk sorumuz oluyor. Ve sorumuz şu şekilde. Diyor ki, Türkiye gelecek yüzyılda Hazar Havzası ve Orta Asya doğal kaynaklarının batıya ulaştırılmasında doğal bir köprü görevi üstlenecektir. Yeryüzündeki doğal enerji kaynaklarının %70'i Türkiye'nin çevresindeki ülkelerdedir. Hazar petrollerinin batıya ulaştırılmasında Bakü-Ceyhan boru hattı en güvenli ortamı sunmaktadır. Hazar Havzası'nın doğal zenginliklerinin dünya pazarlarına ulaştırılmasıyla Kafkasya ve Orta Asya'ya yönelik ticarette artacaktır. <clears throat> Yukarıdaki gelişmelerin Türkiye'de aşağıdakilerden hangisine daha fazla katkı sağlaması beklenir? Arkadaşlar, yukarıda Türkiye'nin enerji koridoru üzerinde bulunduğundan bahsedilmiş. Özellikle Hazar petrollerinin boru hatlarıyla batıya ulaştırılacağından ve bu durumun sonucunda Kafkasya ve Orta Asya'daki ticari faaliyetlerin de artacağından bahsedilmiş. Tabii ki bu durum Türkiye'de birçok bakımdan gelişmeye neden olacaktır. Ama soruda ne soruluyor? En fazla hangi alanda etki sağlayacaktır diyor. Okuyalım bakalım. A. Sanayi faaliyetlerinin gelişmesine, B. Ulaşım olanaklarının gelişmesine, C. Jeopolitik öneminin artmasına, D. Sosyal ve kültürel etkileşimin artmasına, E. Tüketilen enerji kaynaklarının artmasına. Arkadaşlar sorunun cevabı C şıkkı olmalı. Jeopolitik önemimiz bu durumda daha da artış gösterecektir arkadaşlar. Soru 36. Soru şu şekilde. Dünya ormanlarındaki aşırı tahribat orman alanlarının azalmasına ve buna bağlı olarak çeşitli çevre sorunlarının ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bu durum haritada numaralandırılan alanların hangilerinde daha az görülmektedir diye sorulmuş. Arkadaşlar, doğal kaynakların kullanılması ülkelerin gelişmişlik seviyeleriyle alakalı bir durumdur. Geri kalmış ülkeler bilinçsiz bir şekilde ormanlarını ve diğer doğal kaynaklarını yok ederken gelişmiş ülkeler mümkün mertebe bunları koruma altına almaya çalışırlar. Haritada baktığım zaman işte 3, 4, 5 dediğimiz yerler ekvator üzerinde yer alan Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya adalarıdır. Daha önce 3 numaranın olduğu Brezilya'da ormanların bilinçsiz bir şekilde insanlar tarafından tahrip edildiğinden bahsetmiştim arkadaşlar. O yüzden 3, 4 ve 5'i eliyorum.
Haritanın üst kısmında ise Kanada'da yer alan 1 ve İskandinav ülkelerinde yer alan 2 gösterilmiş. Bu ülkeler gelişmiş ülkelerdir ve ormanlarını koruyarak ve bilinçli bir şekilde kullanan ülkelerdir. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Geçiyorum 37. sorumuza. Akdeniz kıyılarında tur düzenleyen bir turizm şirketi gazetelere aşağıdaki ilanı vermiştir. Seyahatin ilk günü Tarsus'taki Cennet Cehennem obrukları ile Yedi Uyuyanlar Mağarası gezilecek. İkinci gün Mersin şehir merkezi ile Erdemli Kız Kalesi gezilecek. Üçüncü gün Silifke Deltası ile Silifke Kalesi gezilecek. Dördüncü gün Alanya'daki Damlataş Mağarası ile Manavgat Çağlayanı gezildikten sonra Antalya şehir merkezine mola verilecek. Turizm şirketi ilanında aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bilgide yanlışlık yapmıştır? Arkadaşlar ben soruyu okurken fark ettim zaten. Nedir bu? Tarsus'taki cennet cehennem obrukları. Sevgili gençler, cennet ve cehennem obrukları Mersin'de yer alır. Yedi Uyuyanlar Mağarası Tarsus'ta yer almaktadır. Burada bir düzeltmenin yapılması gerekiyor. Şıklara baktığımızda Silifke Delta Ovası'nın olduğuyla Silifke'de Göksu Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovamız vardır. Manavgat'ta Çağlayan'ımız var. Kız Kalesi'nin Erdemli'de olduğu, Damlataş Mağarası'nın Alanya'da olduğu, bunlar doğru. Cevabımız E şıkkı. Evet, geçiyoruz 38. sorumuza. Evet, birazcık küçültmemiz gerekiyor galiba. Evet. Aşağıdaki görselde yeryüzündeki bir biyomun görüldüğü alanlar koyu renkte gösterilmiştir. Bu biyomdaki bitkilerin özellikleriyle ilgili hangisi söylenemez? Arkadaşlar haritada gösterilen yerler tam ekvatorun bulunduğu yer. Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya adalarıdır. Ve burası tropikal yağmur ormanları biyomunun olduğu yerdir. Dünyanın en sıcak ve en nemli bölgesinde oluşmuş olan biyomdur burası. Burası ile ilgili ne söylenemez bakalım. Nem ve su isteği fazladır. Biyoçeşitlilik bakımı, evet, dünyanın biyoçeşitliliğinin en fazla olduğu yerdir burası. Yıl boyunca yüksek sıcaklık isterler, evet. Soğuğa karşı dayanıklılıkları azdır, evet. Yıl boyu yeşil kalabilen iğne yapraklı ağaçlardan oluşur. Sevgili gençler, iğne yapraklı ağaçlar soğuk yerlerde oluşuyordu. Bizim bahsettiğimiz ekvatorda ise geniş yapraklı diyeceğimiz ağaçlardan oluşan ormanlık alanlar vardır. Cevabımız E şıkkı.
Evet, 39. sorumuz. Şanlıurfa'da bir proje dahilinde sulama kanalının üstü güneş panelleriyle kaplanmıştır. GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü bölgede güneş enerjisinden elektrik üretme konusunda uzun zamandır projeler üretmektedir. GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nin girişim ve yatırımlarıyla Güneş Pili Sulama Kanalı pilot projesi geliştirilmiştir. Proje ile birlikte sulama kanallarının üzerini örtecek güneş enerjisi panellerinin kurulması sağlanmıştır. Bu projeyle ulaşılmak istenen hedefler arasında hangisi gösterilemez? A. Sulama kanalındaki boğulmaların önüne geçilmesi. Arkadaşlar, kanalın üstünü kapattığımıza göre artık boğulma tehlikesi olmayacaktır. Buharlaşmaya bağlı su kayıplarının azaltılması, üzerini kapattığım yerden buharlaşma olmayacaktır. Enerji ihtiyacının karşılanmasında alternatif kaynaklar, neler alternatif kaynağımızdır dersek arkadaşlar, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji gibi enerjiler alternatif kaynaklardır. Yukarıda da güneş enerjisinden bahsedildiği için bu da doğrudur diyoruz. D. Doğal kaynakların tarımsal faaliyetler üzerindeki etkisinin azaltılması. Yukarıdaki açıklamada arkadaşlar tarımla ilgili hiçbir şeyden bahsedilmedi. E şıkkımıza da bakalım. Su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımının artırılması. Evet, böylece suları da daha arkadaşlar ekonomik olarak kullanmış olacağız. O yüzden cevabımız nedir? Denizli'dir diyoruz. Ve geçiyoruz 40. sorumuza. Yukarıdaki örneklerin ortaya çıkmasında hangisinin etkisinin daha fazla olduğu söylenebilir? Bakalım neler varmış. Avustralya, Yeni Zelanda ve Arjantin gibi ülkelerden dünyadaki pazarlara et ürünlerin gönderilmesi. Evet arkadaşlar, üretim alanından pazara ürün gönderdik. Ülkemizde yetişmeyen Hindistan cevizi, avokado, ananas gibi tropikal ürünlerin tüketiciye ulaştırılması. Evet, yine üretim bölgesinden pazara mal gönderildi. Petrolün üretim bölgelerinden boru hatları ve büyük gemilerle taşınarak rafineri işlenmesi, yine aynı durum söz konusu. Üretim bölgesinden tüketim alanlarına ürünlerin gönderilmesi söz konusu. Hangisinin etkisi daha fazladır demiş. Bakalım. Üretim aşamasında teknolojinin yaygın olarak kullanılması hiç bahsedilmedi. Ulaşım ve pazarlama ağlarının gelişmesi, evet, bundan bahsediyor. Doğal koşulların dağıtım üzerindeki olumsuz etkisi hiç bahsedilmedi. Reklam, moda, tanıtım yine hiç bahsedilmedi. Teknolojik gelişmenin üretim üzerinde etkili olması, bundan da bahsedilmiyor. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Ve böylece arkadaşlar bütün sorularımızın çözümünü yapmış bulunuyoruz. Evet, bir sonraki denemede buluşmak üzere. Hepinize başarılar diliyorum.